Bunlar herkesten gizli saklı yukarıda öpüşüyorlardı.
Saçmalamayı kes artık.
Siz ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz?
Ben de o zaman polise şu görüntüleri vereyim de bir bakalım.
Annemin bileziğini satmışlar abla.
Azize, Devran'ın İstanbul'da kalma nedeninin Vera olduğunu öğrenince öfkeden deliye döner ve ona sert tepki gösterir. Bu gerçeği kabullenmekte zorlanan Azize, kalbinin kırıklığını içinde yaşarken kardeşlerinin yanında kalma kararı alır. Onun bu adımı küçük kardeşleri tarafından büyük bir sevinçle karşılanır. Öte yandan Yusuf'a olan hislerini daha fazla bastıramayan Zeliha, duygularını açıkça ifade etmeye ve her ne olursa olsun aşkını haykırmaya karar verir. Ancak bu cesur adım beklenmedik sonuçlara yol açacaktır. Geçmişin gölgesinde sıkışıp kalan Haşmet ve Necla, yıllardır sakladıkları bir sırrın açığa çıkmasıyla büyük bir çıkmazın içine sürüklenirler. Melis'in güvenini yeniden kazanmak ve onu kendi planlarına ikna edebilmek için değerli bileziği satmaktan başka çareleri kalmaz. Ancak bu durum çocukları derinden yaralar. Samet ve Balım bileziği geri alabilmek için kendi küçük ama etkili planlarını yaparken Azize de bileziği kurtarabilmek ve kendi ayakları üzerinde durabilmek için çabalara girişir. Tüm bunlar yaşanırken Devran'ın Azize ve kardeşleri için hazırladığı büyük bir sürpriz vardır. Bu sürpriz herkesin hayatında taşları yerinden oynatacak ve hiç beklenmedik gelişmelere yol açacaktır.